Bazen bir çocuk yeni şeyler denemekten çekinir, hata yapmaktan korkar ya da kendini ifade etmekte zorlanır. Bu gibi durumlarda ebeveynler acaba çocuğum özgüvensiz mi diye düşünmeye başlar. Ama özgüven eksikliği ile çekingenlik ya da utangaçlık her zaman aynı şey olmayabilir. Özgüven çocuğun kendine inanmasıyla, hata yapmaktan korkmadan denemeye cesaret etmesiyle gelişir. Ama eğer bir çocuk sık sık ben yapamam diyorsa, başkalarının fikirlerini çok önemsiyor ve hata yapmaktan aşırı derecede korkuyorsa, çocuğun özgüven gelişimiyle ilgili desteklenmesi gerekebilmektedir. Peki özgüven eksikliği nasıl anlaşılır? Eğer ki çocuğunuz yeni bir ortama girdiğinde ya da yeni bir şeyler deneyeceği zaman geri çekiliyorsa, bir şeyleri tek başına yapma konusunda sürekli anne, baba sen yap diye ısrar ediyorsa, başarısız olduğunda çok fazla hayal kırıklığına uğruyor ve kendini çok kötü hissediyorsa, başkalarının onayına fazlaca ihtiyaç duyuyorsa, bu işaretler çocuğunuzun özgüven konusunda desteklenmesi gerektiğini gösteriyor olabilir. Peki çocuğunuzun özgüvenini destekleyebilmek için sizler ebeveyn olarak ne yapabilirsiniz? Öncelikle hatalara izin verin. Çocuğunuzu başarısızlıktan kurtarmaya çalışmak yerine hata yapmasına izin verin. Hatalar öğrenmenin en doğal yoludur. Ona yanlış yapmak kötü bir şey değildir. Her yanlış sana yeni bir şeyler öğrenmeni sağlar diyebilirsiniz. Sadece sonuç değil, çocuğunuzun çabası da önemlidir. Çocuğunuzu sürekli övmek yerine çabasını fark ettiğinizi gösterin. Harika yaptın demek yerine bunu yaparken çok çabaladığını fark ettim gibi cümleler kurabilirsiniz. Çocuğunuzu bir başkasıyla kıyaslamayın. Bak kardeşim nasıl da yaptı, arkadaşların senden daha hızlı bitirdi gibi kıyaslamalar çocuğunuzun kendi becerilerine olan güvenini zedeler. Her çocuğun güçlü olduğu alanlar farklıdır ve bu alanları fark etmesine yardımcı olmak gerekmektedir. Çocuğunuzun kendi kararlarını vermesine fırsat tanıyın. Sürekli çocuğunuz adına karar vermek yerine ona seçenekler sunun. Bugün hangi kıyafeti giymek istersin, hangi oyunu oynamak istersin gibi sorular çocuğunuzun kendi kararlarını alabilmesine yardımcı olur. Özgüven bir çocuğun hayat boyu en büyük destekçisi olacaktır. Ama unutmayın, özgüven zamanla ve yaşa göre deneyimle gelişir. Çocuğunuz küçük adımlar atmaya başladığında onu desteklemeye devam edin. Böylece bir gün çocuğunuzun büyük adımlar da atabildiğini görebileceksiniz.